Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Erikli beldesinde birçok yerleşim yeri sel suları altında kaldı. Sel nedeniyle bölgede çok sayıda araç yollarda mahsur kalırken ev ve iş yerlerinde su bastı. Yaşanan sel felaketinde herhangi bir can kaybının olmadığı öğrenilirken bölgeye sevk edilen iş makineleri sel sularını tahliye etmek için çalışmalar yaptı. Su baskınları nedeniyle sular içinde kalan araçlarsa çekicilere yüklenerek bölgeden kaldırıldı. AFAD ve Keşan Belediyesi ekiplerinin bölgedeki çalışmaları sürüyor.